Şehre göçmeye başladılar. Köy gittiği için değil, şehir çektiği için.
Hı hı.
Çocuğunu okutmak için, daha iyi bir sosyal hayata kavuşabilmek için vesaire. Ayrıca da tabii sanayileşme hızlanınca özel sektör yatırımları, dış yardımlar, tabii emek talebi arttı. Tabii bütün bunlar e, mobiliteyi, işçi mobilitesini hızlandırdı <clears throat> ve sanayi içinde işçi hareketlerini bağlamış oldu, hızlandırmış oldu, sağlamış oldu diyelim. Fakat tabii Türkiye'deki bu sanayileşme tabii sürecinde belirli sektörler tabii öncülük etmiştir. Önce gıda sanayi başlamıştır. Her yerde olduğu gibi.
Hı hı.
Çünkü zaruri ihtiyaçlar tabii.
Yani tarıma dayalı e, sanayi.
Zaruri ihtiyaçlar.
Evet.
Zaruri yemesi halkın gıdası, gıdası duramasın.
Hı.
Ee, yani elastikiyeti düşük olan mallar bunlar.
Evet.
<clears throat> Talep elastikiyeti düşük. Dolayısıyla gıda sanayiyle başlamış. Arkasından giyim sanayi, tekstil sanayi kuvvetlenmiştir. E bize de pamuk ham madde olarak bol olduğu için, ihraç da ettiğimiz için hatta pamuklu sanayiye büyük önem verilmiştir. Fakat tabii bu arada çeşitli devrede çeşitli stratejik görüş farkları olmuştur. Mesela elli altmış dönemi arasında Türkiye'de bir tartışma ortaya çıktı. Plan mı, pilav mı?
O ne demek hocam? Hiç duymamıştım işin doğrusu.
Şimdi <laughs> Demokrat Partililer daha ziyade üretimi arttıralım, pilavı çoğaltalım derdinde.
<laughs> Hı hı. Evet.
Muhalefet de kitlerden, eski alışkanlıklardan kalan bir düşünceyle önce plan yapalım. Plan yapalım, sonra pilavı <laughs> düşünelim. Dolayısıyla bu mecliste tartışmalar yol açmıştı. Plan mı pilav mı hikayesi. Demokrat Partiler pilav dediler. Tabii bu arada da bazı tabii dengesizlikler oldu. Mesela Türkiye'de özel sektörde tekstil sanayi gelişirken mesela iplik sanayi çok fazla arttı.
Hı hı.
Pamuk ipliği. Ama pamuklu dokuma fazla artmadı. E, ipliği niçin üreteceksin? Dokuma yapmak için. E, dokuma imkanı artmamışsa iplik fazla ortaya çıkıyor. Bu sefer onların ihraç meselesi tabii ortaya çıktı. Yani böyle dengesizlikler. altmış ihtilalinden sonra bu sefer pilav diyenler değil, plan diyenler bu sefer öne çıktı.
Hı hı.
Ve beş yıllık planlar başladı.
Türkiye'nin altmış üçte birinci beş yıllık planı ortaya çıkar ve Türkiye'nin sanayileşmesi bu beş yıllık planlarla düzenlenir. altmış üç altmış yedi, altmış yedi yetmiş iki, yetmiş iki yetmiş yedi ve devam eder.
Peki o planlar çok planlar çok eleştirildi. Yani bu bir sürü gerekçelerle çok güzel planlar yapılıp bunların hayata aktarılmasında çeşitli sorunlarla karşılaşıldığı hep yazıldı, çizildi. Bu planlar gerçekten ne kadar tatbik edildi veya Türkiye'nin gelişmesine ne kadar yol gösterici, ışık tutucu oldu? O konuyu biraz değerlendirebilir misiniz?
Efendim şimdi planlar güzel yapılmıştır.
Evet. Hakikaten baktığınız zaman nefis planlar yani.
Tabii tabii biz çünkü o devrede içindeydik işlerin yani.
Evet.
Planlar güzel yapılmıştır. İlk beş yıllık plan tabii ihtilal dönemi sonrası ki e, ilk müsteşarı da askerdir.
Hı hı. D P T'nin, Devlet Planlama Teşkilatı'nın, evet.
<clears throat> Evet, D P T'nin. E, o zaman bizim Nejat Eren vardı İstanbul'dan arkadaşım. O da girmişti oraya falan. E, efendim Osman Nuri Torunlar vesaire bizim mülkiyeden arkadaşlarımız da orada planlamada görev aldılar. Derken sonra Özal dönemi başladı.
Hı hı.
Rahmetli Turgut Özal, Süleyman Demirel'in hükümetinde planlama müsteşarı oldu.
Evet.
O dönemde bizim arkadaşlar orada büyük hizmetler deruhte ettiler. İşte <clears throat> o vakit Nevzat Yalçıntaş Sosyal Planlama Dairesi Başkanı oldu.
Hı hı.
Efendim, rahmetli Dolmacı orada görev aldı. Yahya Oğuz Koordinasyon Dairesi'nde görev aldı. Ekrem Ceyhun Koordinasyon Dairesi Başkanı oldu.
Evet.
Böyle kıymetli elemanlar planlamada görev aldılar ve planlama bir okul görevini üstlendi. Çok miktarda elemanı yurt dışına gönderdi. Master yapmak üzere, doktora yapmak üzere. Bunlar döndüler, planlamada daire başkanlarına getirildiler. Türkiye'yi tanıdılar. Sonra bunlar Türkiye'de bürokrasinin başına geçirildi ve Türkiye'deki sanayi ve devlet yönetiminde bu elemanlar büyük rol oynadılar. Onun için Özal zamanında planlama teşkilatı fevkalade güzel teşkilatlanmıştır ve bizim arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu burada görev almıştır. Biz hepimiz bir ayağımız üniversite, bir ayağımız planlamadaydı. Komisyonlara girerdik. Beş yıllık planların hazırlanmasında görev alırdık. Efendim, imtihanlarla elemanlar seçiminde görev alırdık. Mesela benim <clears throat> katıldığım imtihan komisyonlarından birinde adaylar arasında Hasan Celal Güzel Bey de vardı.
Evet.
Çünkü bunlara önce bir yazılı imtihan yapılır, sonra onlar mülakata tabi tutulur ve o şekilde eleman seçilirdi.
Hocam izninizle kısa bir ara daha verelim.
Hay hay efendim.
O da dönüşte tekrar o planlama mevzusuna e, konuşmaya devam edeceğiz.
Hay hay.
Kısa bir aradan sonra birlikte olacağız.
Konuğum Devlet Bakanı Sayın Mehmet Çubuk.
Tekrar merhabalar. Hocam araya girmeden önce Devlet Planlama Teşkilatı ile ilgili konuşuyorduk. Ee, Yani bin dokuz yüz seksenlere gelinceye kadar Devlet Planlama Teşkilatı'nın Türk bürokrasisi üzerinde ne kadar etkin olduğunu ve ne kadar büyük işler başardığını anlatmıştınız. Adeta bir üniversite gibi, yani bürokratları yetiştiren bir üniversite gibi çalıştığından bahsettiniz. Fakat daha sonra e, bilebildiğim kadarıyla D P T bu eski e, etkinliğini ve prestijini kaybetti. Mesela biz e, siyasaldan mezun olduğumuz dönemde de yine e, D P T'nin bir şeyi vardı, ağırlığı vardı hala. E, seksen yedi yılında ben mezun oldum. İşte o öğrencilik yıllarımızda ve ilk mezun olduğumuz dönemde çok prestijliydi. Fakat sonra bürokrasi üzerindeki ağırlığını kaybetti. Ben birbirine bağlı iki soru sormak istiyorum. Birincisi, niye D P T eski önemini kaybetti? Bunun bu liberal politikalarla e, falan ilişkisi var mı? İkincisi de D P T'nin en etkin olduğu dönemde bile bu e, planların hayata geçirilmesinde, uygulanmasında hükümetler çeşitli zorluklarla karşılaştılar ve birçoğunu uygulayamadılar. Plan hedefleri tutmadı. Bunun nedenleri üzerinde biraz da durmanızı istiyorum.
Efendim, ikincisinden başlayalım istersen daha doğru olur. Şimdi planlar bir kanundu. Yani beş yıllık planlar hazırlanır, meclise getirilir, meclis kabul eder, kanun hüviyetini elde ederdi. Fakat planın stratejisini hükümet çizerdi. Yani nasıl bir kalkınma modeli istediğini hükümet tayin eder. O doğrultuda planlamaya direktif verir. Planlamada işin teknik hesaplarını, planını yapar, hazırlar, hükümete takdim ederdi. O da meclise getirirdi.
Hı hı.
Şimdi bu planlarda bir beş yıllık plan yapılır. Sonra da yıllık plan programları yapılır.
Hı hı.
Yani bugün iki bin altıdasın. beş yıllık plan yapıyorsun. Sonra o beş yıllık plan iki bin yedide iki bin sekizin planını bir daha revize ediyorsun.
Hı hı.
Yıllık plan programı oluyor. Çünkü daha yakından bakıyorsun o vakit hadiseye.
Evet.
iki bin sekizde iki bin dokuzunkini revize ediyorsun. Ayrıca da her sene geçmiş planın uygulamasını kontrol ediyorsun. Planın ne kadarı uygulanabildi? Yüzde kaç nispetinde, doksan nispetinde, doksan beş nispetinde ne kadarı gerçekleşemedi? Bunların hepsinin hesabı detaylı yapılırdı. Onun için ilk zamanlarda planlama başarılı olmuştur. Yüzde yedi civarında kalkınma hızlarını yakalamıştır. Fakat sonra seksenlerden sonra bilhassa ve hatta doksanlardan sonra planlama tavsamıştır.
Ortak pazar hikayeleri bir yandan girmiştir devreye ve bir yandan da tabii en mühimi nedir? Gümrük Birliği'ne girilmiştir. Tabii evet. Gümrük Birliği'ne girilince e, Türkiye'deki plan hikayesi tabii e, planlama işi havada kalmıştır ve D P T önemini tamamen kaybetmiştir.
Ne plan kaldı ne programı. <laughs>
Bir fonksiyonu olmayan bir devlet dairesi durumuna düşmüştür. Zaten eski yetişen elemanlar da tükenmiştir, ya emekli olmuştur ya vefat etmiştir. Planlamanın da böyle bir eleman yetiştirme görevi de kalmamıştır. Dolayısıyla bugün planlama şu ana kadar e, önemini yitirmiş bir vaziyette devam etti. Bu son zamanlarda belki biraz daha şimdi bir harekete geçirilmek isteniyor.
Bu Avrupa Birliği sürecinde yeniden etkinlik kazanma, evet.
Ona göre tabii hazırlık çalışmaları falan söz konusu olunca şimdi tabii işi tekrar bir plana, kitaba bağlamak tabii zarureti ortaya çıkıyor. Ee, ikincisi, e, sorduğumuz diğer sual neydi?